Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ev sahipliğinde şiddet ve medya çalıştayı düzenlendi. Toplumsal şiddet konusu ele alındı bu çalıştayda ve konuşan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, akran zorbalığına dikkat çekti.
Ee, çok kısa kısa.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Şiddet ve Medya Çalıştayı'na ev sahipliği yaptı. Toplumsal şiddet konusunun ele alındığı çalıştayda, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in yanı sıra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Rıdvan Duran, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, meslek örgütü temsilcileri ve medya kuruluşları yöneticileri de yer aldı. Bakan Özer, teknolojideki gelişmelerin toplumun tüm yaşam alanlarını etkilediğine dikkat çekti.
Aslında bağımlılığın istenmeyen bir durum değil, tam tersine niyetlenen ve istenen bir durum olduğunu görüyoruz. Bağımlılık arttıkça iletişim, bireysellik çok daha fazla artmaya başladı. Özellikle bizim genç camia, Milli Eğitim Bakanlığı'nın camiasını göz önüne aldığımız zaman gençlerimiz çok daha fazla yalnızlaşmaya, evde aile bireyleriyle bile iletişimlerini mümkün olduğu kadar minimumda tutmaya başladılar.
Okullarda yaşanan akran zorbalığına da değinen Bakan Özer, okulların tamamında şiddet, kaotik bir ortam varmış gibi bir algı oluşması eğitim sistemimizi de olumsuz etkiliyor dedi.
Şiddetin özellikle bu kadar genç potansiyel olan bir ülkenin gündeminden mümkün olduğu kadar görünmemesi ve ama özellikle Sayın Bakan Yardımcımızın da işaret ettiği gibi yanlış bilginin bu kadar kolay yayılanması konusunda katkı vereceğinize ben gönülden inanıyorum.